<laughs> Merhaba. <laughs> Kanalıma hoş geldin. Çok utanıyorum. Oh. İlk videomu hatırladım da şu an. O zaman gayet rahattım da şu an niye böyle oldu bilmiyorum. Mikrofon aldım. İlk videoda seste sıkıntı olduğu için. Umarım bunda olmaz. Evet, bugün sizinle yağlı ciltler için ten makyajı yapacağız. Gördüğünüz üzere gayet şu an sivilce dolu, iz dolu bir cildim var. Cilt yapım tamamen ölümüne bir şekilde yağlı. Bu arada bunlar regl döneminden dolayı oldu. Şunu ben yaptım. Bayağı böyle geçtim, deştim böyle. Ay, ellerimi çekeyim. Yüzümü. Buna bir karışım yaptım, sürdüm. Düzelmiş hali düşün. Hiç YouTube'a girişmeden önce diyordum ki insanlara ben konuşamam zaten abi, hani öyle bir niyetim yok, ben yapamam diyordum. Ama şunu fark ettim ki ben zaten kendi kendine konuşan bir insanım. Çok zorlanmayacağım büyük ihtimalle. Videoya başlamadan önce cildimi temizledim. Nemlendirdim, serumumu sürdüm. Şu an gayet parlak, güzel bir cildim var. Cildim yağlı ama çok kuru bir cildim var. Ve buralarımda genel olarak egzamalar oluşur. Muhteşem bir krem kullanıyorum. Size söylerim. Kameraya buraya bakmaktan vazgeçmem lazım. Seninle paylaşırım. O zaman primer'dan başlıyoruz. Tabii genel olarak gözenek gizleyici, matlaştırıcı primer kullanıyorum. Acaba göstermesem direkt ismini mi yazsam? Şöyle göstereyim. <laughs> Revolution Pro Primer. Bu kadar. Aynen. Oh. Şöyle sürüyorum. Mesela ben buraya çok oldu işte. Şimdi, genelde herkes T bölgesine sürer ya. Ben öyle yapmıyorum. Allah. Az alıyorum. Şey yapmayın. Şöyle sürüyorum. Şimdi en önemli şeylerden biri, ben böyle makyaj yaparken <laughs> videonun yalan olmaması. Çünkü ilk videomu izlediğimde kendi çevremden güzel tepkiler geldi. Ondan yana hiçbir problem yok.
Ama videoyu çektim, ettim ve şey hani nasıl diyeyim, editini asla yapamıyorum. Bilinçsiz bir şekilde başladım. Yani biliyordum ama yapamıyordum yani. Elimden gelmiyordu. YouTube'a videoyu çekmem yani <laughs> 2 yılımı aldı. Yani yapmıyordum gerçekten. Çekindiğim bir konuydu. Ondan sonra çektim, ettim, tamam. Bir an gaza geldim, çekeceğim dedim. Editimi yapmam ve yüklemem 3 günümü aldı. 3 gün. Hatta o ara artık gerçekten böyle sinirlerim bozuldu. Oturup ağlamaya başladım. Senin neyine bunu yapmak diye. Oh, elledim de elledim maşallah. Bu arada makyaj yapmadan önce elinizi kullanacaksınız. Ellerinizi muhakkak yıkayın. Çünkü bakteri bakteridir. O sonra edit yapıyorum böyle sabah 6'lar, 7'ler, 8'ler oluyor. Uyumuyorum. Ve artık oturup ağlamaya başladım. Bayağı böyle oturup ağlıyorum. Artık destek amaçlı <laughs> benimle saatlerce görüntülü yani aramada kalan falan oldu, düşünün. Öyle böyle video çekmedim. Hem ekipman yetersizdi. Hala yetersiz. Telefonla çekiyorum. Şu an kamera almaya da niyetim yok. Açıkçası alamam zaten. <laughs> Falan diyorum ki bugün YouTube'a video çekeceğim, YouTube'a video çekeceğim. Çekmedim. Bayağı hiçbir şekilde çekmedim. O sırada şey yapalım. Bir arada da vücut. Yüzümüzü hemen halledelim ki çok konuşuyorum. Niye böyle oldu ya? Neyse. Flormar'ın şöyle yeşil bir CC kremi var. Aşırı sıvı bu arada. Yapısı mı böyle, bana mı denk geldi bilmiyorum. Burada bunu ben şans eseri buldum. Bildiğiniz üzere yani cildimizde, yüzümüzde renk eşitsizliği var. Herkeste var. Bana yok diyene asla inanmam. Ay, şunu şuraya bırakayım. Ya da bırakmayayım, elime alayım. Ve yani kızarıklıkları nötrleyen tek şey yeşil concealer ya da corrector, hiç fark etmiyor. Gördüğünüz üzere bayağı sıvı akıyor. Şimdi bu size... Ah, gelmiyor. Aa, tıkandı. Aa, dur. Nereye gidiyorsun? Fırça, fırça, fırça. Bu bayağı, yani bu miktar size fazla gelebilir diyecektim. Akana bakın. Neyse, bu da size şey gelebilir, fazla gelebilir. Hallederiz, sıkıntı yok. Şey dersiniz. Şirek mi gezecek? <laughs> Şirek gibi mi gezeceğim? <laughs> Şirek oldum galiba fazla olduğu için.
Gözüme soktum. Şöyle bir şey var. Ben yüzümdeki hani böyle sivilce falan filan varsa makyaj yapmam. Hatta ben günlük hayatımda makyaj yapmayan biriyim. Instagram'dan falan şey oluyor. Günlük makyaj videosu çekmiyorsun falan diye mesajlar geliyor. Çünkü günlük makyaj yapmıyorum. Yok. Öyle bir sistem yok bende. L'Oreal Infallible, L'Oreal Infallible. Her neyse biliyorsunuz markayı işte, biliyorsun markayı işte ya. Bu fondöteni süreceğim. Şimdi cildimiz yağlı olduğu için her zaman mat istiyoruz. Bizim öyle bir hastalığımız var. Benim artık kalmadı diyebilirim. Fondöteni sıktıktan sonra bu şekilde bir, hatta size direkt canlı göstereyim. <laughs> Şey yapmam. Ha, bu arada 125 numarayı kullanıyorum. Zaten isimlerini çok fazla söylemeyeceğim ki görünüşlerini hepiniz biliyorsunuz. Bundan hiç şüphem yok. İçine direkt böyle bir pompa, bir buçuk yapayım sizin için. Sıkıyorum. Karıştıracak bir şeyim yok. Aferin kızım. Ne yapalım? Oje şeylerimiz, fırçalarımızdan karıştırıyorsunuz. Ben bu ürünü direkt yüzüme sürmüyorum. Fondötenleri genel olarak yüzüme sürmüyorum. Şunu da şöyle süreyim. Bu <laughs> bak gözüme yaptığım işleme bak. Yapmayan var mı ya? Sizi mi kıracağım? Elime alayım. Şimdi bu renk size koyu gelebilir. Bir tık koyu zaten. Şöyle dağıtayım. Ama ben bu fondöteni bir şey için aldım. Başkasına makyaj yapmak için aldım. Yaptım ve ürün bana kaldı. Benim ürünüm sonuçta. Ama ürünü aşırı sevdim. Bak gördüğünüz üzere buradaki şeylerim kapandı. Ama ben burayı deştikten sonra kabuk bağladım. O kabuğu da yolduğum için kan topladı ve morardı. Yani orayı kolay kolay kapatamam. Kapatmak gibi bir niyetim de yok açıkçası. Salladım seni, iyi misin? Mesela cildime fondöteni sürdüm. 15-20 dakikadan önce sabitlenmez. Teninizle uyuşmaz. Mesela ben şu an yüzümde hatalar görüyorum ve uyuz oluyorum. <laughs> En çok konu olan şeylerden biri tırnaklarım. Takma, kalıcı oje, protez falan geç değil. Orijinal abi. Harbi orijinal. Şimdi gözaltı kapatıcısı yapalım. <laughs> Gözaltı kapatıcısı yapalım. Hemen burada karıştırıyoruz, yapıyoruz. Şimdi Ama fondöten sürdüğüm için bir tık koyu renge ihtiyacım. Bakayım. Yok ya. Yok yok. Abartmaya gerek yok zaten kat kat. Normalde benim 2-3 sene önceye kadar göz altımla ilgili hiçbir problem yoktu. Çukur bile oluşmazdı. Ama gel gelelim ki uyumadım. Uyumuyorum. Genel olarak uyumuyorum. Uykuya karşıyım. <laughs> Hayır, gece uyumaya karşıyım. Gündüz uyumaya okeyim. Tamamen en sevdiğim. Şöyle yapalım o zaman. Fondötenini kullandık. Concealer'ını da kullanalım. Yine L'Oreal'in Infallible Concealer'ını kullanacağım. Günlük makyajda ne yapıyorsunuz diye sorduğunuzda en fazla, yani şunu şöyle yapayım. Fırçası o kadar büyük ki çok kalın geliyor bana. Bunu alıyorum, göz altıma sürüyorum. Lekelerim varsa onu kapatıyorum. Ama en hassas konum kontür, bronzer. Bronzersız makyaj yapmadan çıkmama. Nascita'nın fırçasını kullanıyorum. Nascita Pro 294. İsim verdim hayret. Bunu böyle fırçayla dağıtıyorum. Allah aşkına. İki göz arasındaki farka bak ya. Düşünsenize şu an ben makyaj yapıyorum ama video yok. Olmasın. Yine çekerim. Bu videoyu çekmeye nasıl karar verdim? İşte çekmedim çekmedim diye artistlik yapıyordum ya. İşte çekeceğim çekeceğim deyip çekmiyordum. Ondan sonra dün olması lazım. Evet. Dün gece 3.30-4 mü öyle bir şey. YouTube'dan bildirim geldi. Biri videomu izliyor. Ondan sonra beğeniyor, yorum yapıyor. Dedim aa, varlığımı biri hatırladı. <laughs> Bir şey söyleyeyim, şu an cildimi çok sevdim. Çünkü uzun zamandır hiçbir şey sürmüyorum. İşte bildirim geldi falan filan. Heyecanlandım tabii. Ondan sonra bir de iletişime geçtik kendisiyle. Biraz da onun şeyiyle böyle çekeceğim dedim. Bugün mikrofonu daha bugün aldım. Düşünün yani. Yağlı ciltli olmanız çok çok pudra kullanacağınız anlamına gelmiyor. Çok pudra sürersen ne olur? Bir de iyi nemlendirmezsen böyle kötü durur hani. Anladın mı? Bu arada Rimmel London Stay Matte pudrasını kullanıyorum. Neyle sürelim? Şöyle alıyorum. Şöyle. Normalde göz kapağımı da sabitlemem de. Yaptığım tek şey bu. Bu arada gözüm açıkken yaptım.
Bu kadar. Yüzümü sabitleme olayım bu kadar. Yağlı cildimle basamam pudrayı, kimse kusura bakmasın. Ve şöyle bir şey var hani nasıl diyeyim? Cildim yağlı. Çok kötü cildim var. Yağ kusuyor. Doğru cilt bakım ürünleri. Cildine uygun fondöten bitmiştir. Nasıl söyleyeyim? Makyaj malzemeleri ne kadar iyi olursa olsun cildine yaptığın uygulama, yani cilt bakımından bahsediyorum. Uygun ürünler değilse makyaj makyaj olmaz yani. İstediğin şeyi elde edemezsin. Ne yapalım? Farmasinin bu şekilde bir seti var. Çok güzel. Ben çok seviyorum. Bu arada Beaulis markasını biliyorsunuz, Gratis'in. Orada açıl kız. Şöyle bir kontür rengi buldum. Evet, böyle tutayım. Böyle. Aşırı güzel. Hatta ilk bunu kontür yapıp ona bronzerı dağıtalım. Olur mu? Yani kontür benim, kontür değil aslında. Bronzer benim hassas noktam. Buradan böyle ısıları veriyor. Aşırı hoşuma gidiyor. Kesik uçlu fırça alıyorum. Çok almıyorum ama dağıtıyorum. Şimdi şura. Şöyle yapınca gıdım çıkıyor. Böyle yapıyorum. Şuraya böyle konduruyorum. Bu kadar. Ve makyaj her zaman şu yukarı. Ne yapacaksan yukarı yapacaksın. Yer çekimine karşı geleceksin. Bu kadar. Kontürü böyle bırakıyorum. Farmasiye aldım. Şu kontür rengi, bu bronzer rengi. Bronzer'a geniş bir fırça alıyorum. Benim huyumdur. Bak bu yakında biter. Çok net söylüyorum. Ay bitsin de kırılmasın şu an. Bronzer'ı dağıttım. Bu kadar. Yani buramı çizmiş. Burada şey de yapalım. Çok tercih etmem ama bir burun kontürü de yapayım 2 saniyede. Çok ürün var mı? Yok. Bunu normal hayatta da yapmıyorum. <laughs> Ben mesleğim bu ama normal hayatta hiçbir şey yapmıyorum <laughs> kendime. Şuradan şuradan keseyim. Yani şimdi buraları yaptım, doldurdum ettim. Burnum böyle flaşlı fotoğrafta bembeyaz kalır. Bunu istemiyorum.
Şimdi teni şöyle bir bırakalım. Göze geçelim. Kayda baktım, kaydı bir durdurdum falan filan. Güzel gözüküyor. Güzel ama olmasa da atarım yani. Her seferinde kendimi ne kadar geliştirdiğimi görürüm. Gayet basit. Yani kötü olduğunu söyleyebilirsiniz. Yani eleştirilere her türlü açığım. Genelde arkadaşlarım bana söver mesela. Yani başlayıp göz makyajına geçiyorum. Temiz fırçam yok. Allah kahretsin. Revolution Pro far paletini aldım. Rengi aldım. Şöyle bir ısıtayım. Abartılı bir makyaj yapmamaya çalışacağım. <laughs> Ama videolarda her zaman yaparım abartılı makyaj. Favorimdir abartılı makyaj. Buradan güzel bir, fazla güzel bir renk aldım. <laughs> Oy çok güzel. Yani far sürmenin püf noktası karıştırmak ve göz yapılarını iyi bilmek. Mesela insanlar bana hep şey yapıyor. Dışarı taşırıyorsun. Taşırırım. Gözüm küçük, büyütmeye çalışıyorum. Böyle pembemsi, bordomsu, böyle kızılımsı bir şey oldu. <laughs> Umarım kamerada da böyle gözüküyordur. <laughs> Bir Rus markasının, Gratis'in kendi markası açabilsem. Şöyle bir teklif farı şöyle göstereyim. Teknik bu. Unutuyorum böyle şeyleri. Aşırı güzel. Bir kere kullandım ama deneme olarak dedim ki bir videoda ben bunu sürerim. Gideriz. Bu arada numarası ojem soyuldu. 520 Baby Room. Bak şimdi bak bak. Bu ne? Bu ne? <laughs> Çok güzelsin. Şöyle ışıltı koyalım. Spa. Kendimize gelelim. Onu da çekerken kontrol edesim geldi. İçime bir his doğdu. Yeterli depolama alanı olmadığı için kayıt durmuş bir anda ki o kadar çok fazla bir şey kaybetmedik. Ne yaptım? Bir kat daha ışıltı koydum. Biraz koyulaştırdım. Birbirlerine karıştırdım. Ondan bahsediyordum galiba. Yani ışıltı koyduktan sonra burayı bırakıyorlar. Bitti. Karıştırmanız gerekiyor yani. Far sürmenin en önemli detayı karıştırmak. Öyle şimdi göz altlarıma falan, göz altıma bir şey yapacağım. Renk geçeceğim. Fırça, fırça, fırça. Gözümün üstüne sürdüm. Çakırıntı. Farı göz altıma da geçeceğim. Bu kadar. Göz makyajım bu kadar. Hemen kirpiklerimi kıvırıyorum.
Rimel sürüp geliyorum. Göz makyajım bu kadar. Yani gayet renklendik. Böyle renkleri de özlemişim bu arada. Kaşa gelelim. Kaş konusunda çok soru alıyorum. Geçen gün çiçekli fotoğraf attıktan sonra daha fazla almaya başladım. Kaşına ne kullanıyorsun falan diye. Hiçbir şey. Ben kaşlarımı bile doldurmuyorum. Yani yaptığım tek şey Pastel'in Eyebrow maskarası var. Bu biraz kızıl. Sevmiyorum. Ya, rengini sevmiyorum sadece. Onun dışında güzel. Böyle tarıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Gözümüzü bitirdik. Cildimize geri dönelim. Uf, keşke cildimde böyle sivilce varken çekmeseydim. Şu an pişman oldum. Allık sürelim. Şimdi Wet n Wild'ın böyle Mellow Wine diye bir allığı var. Şu. Bir ürün bu kadar pigmentli olamaz. İlk sürdüğümde Heidi'nin Heidi'siydim yani. Aldım ya. Bırakıyorum ve bakar mısınız pigmente? Ben bunu 10 yıl kullanırım. Ay, renk geldi yüzüme. Tık. Tık tık. Highlighter. <laughs> Burada ben ilk başta highlighter'dan nefret eden bir insanım. O ne ya, parlak duruyor, sevmiyorum ben, sim sevmem etmem falan diye. Bir kullandım, bir daha da bırakamadım. Böyle pastelin krem bir aydınlatıcısı var şu şekilde. Bir aydınlatıcı bu kadar mı güzel olabilir? Çok güzel. Alıyorum onu. Pıt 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 pıt. Sürüyorum. Essence'in <laughs> lipstick'ini kullanacağım. Numarası ne? 03. Şimdi yalnız güzel renk. Bir şey diyeceğim. Güzel olmadı mı? Güzel oldu bence. Biraz şey olsun ortaya, belki şu rengi de katarım. Yani yağlı ciltlerde ilk başta kendilerinde hissetmesi gereken şey özgüven. Yağlı cildimiz olduğu için özgüvensiziz. Ne olacak? İş olmuyor şu bu. Olur. Çok güzel de olur. Cildim ah. Burayı geç. Cildimi kapattım mı? Yani kapatmayı değil. Kendime uygun ürün kullandım mı? Durum bu. Ki bu cildimin şu an sorunlu hali. Bir de sorunlu olmadığı halinde yapalım. Yani bak şimdi.
Ortaya böyle çılgın ombre de ilginç oldu. Yani cildinize güzel bakın. Bol su için. Sağlıklı beslenin diyeceğim ama ben beslenmiyorum. Düzenli uyku diyeceğim, onu da yapmıyorum. Yani yağlı cilt için, yani yağlı cilt ürünleri, <laughs> yağlı cilt ürünü, yağlı ciltler için işte temizleme jeli, tonik gibi şeyler. Cilt bakımına gidebilirsiniz. Yani 2-3 ayda bir düzenli bir şekilde güvenebileceğiniz bir yere. Yani cilt tipinize göre fondöten kullanabilirsiniz. Ama şöyle de bir şey var. Mesela ben L'Oreal, yani True Match fondöteni kullanıyorum. Seviyorum çünkü yağlı cilde uygun bir fondöten değil ama güzel sabitliyorum. Altyapımı güzel yapıyorum. Hani kullanabiliyorum. Dediğim gibi tekrardan hani size gelip böyle o şu ürünü kullanın, bu ürünü kullanın demek isterdim yağlı cilt için. Ama yağlı ciltle ilk başta yüzleşmeniz gerekir. Yani bunun için başka <laughs> diyecek bir şeyim yok. İkinci videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Instagram adımı buraya bırak. Şurada bir yerde çıkar herhalde. Beni Instagram'dan takip edersen, videomu beğenip kanalıma abone olursan çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.